Merhaba, on yedi Ağustos Pazar. Gölbaşı'ndayız. Şuradan Gölbaşı Gölü gören bir konumdayız. iki artı bir çok şahane bir teraslı dairemiz var burada. İşçilik kalite on numara. Hemen içeriği gösteriyorum. Gölbaşı'nda standart çatı katı dairelerinden farklı yüksek tavan yapısı var. Hemen şöyle banyosunu göstereyim. İşçilik kalitesini anlarsınız. Bu ebeveyn banyosu. Şöyle aşağı iniyoruz. Mutfak, salon. Şöyle mutfakta da bir artı bir. Mobilyalar tamamlanmış. Sıfır, oturma hazır. Birinci oda. Genel banyo. Çok güzel aydınlatması var. Doğal aydınlatması. Bir oda burada, bir oda da yukarıdaydı. İşçilik kalite on numara. Bu daire için bizi arayın mutlaka. Bina içimiz. Şu an genel temizlik yapılıyor. İnce ince, ufak ufak temizlikler yapılıyor. Şu dairemizin girişi. Asansör hazır. Binanın asansör kısmı da aydınlık, ferah. Şöyle geniş geniş merdivenleri var.